Hadi bakalım. Uncharted 4 Bir Hırsızın Sonu.
Ah, hiç.
Ortam çok iyi de seslere bir bakalım. Seçenekler, ses, ses ayarı, aynen.
Hiç iyi değil. Tutun!
Nathan! Yetişiyorlar!
Biliyorum, biliyorum.
Gazla o zaman!
Sen gidebileceğim son hızla gidiyorum.
Buradan yap. Sen adaya doğru git. Ben onları durdururum.
Siktir. Geliyorlar. Botları daha küçük. Çarp şunlara.
Aldım.
Hey göt herifler. Patronunuza söyleyin kendi hazinesini bulsun.
<laughs>
Fazla hasar veremiyorum.
Yaklaştırma yeter.
Ya atladı.
Hadi yürü bakalım.
Ah, büyük gemi, büyük gemi. Lanet olsun. Mayın bırakıyorlar. Adaya doğru devam et. Önüne geçmelerine izin verme.
Nasıl izin vermeyeyim ama?
Hey. Hey. Siktir lan, motor gitmiş.
Ne?
Ben tamir ederim. Beni koru yeter.
Kahretsin.
Bir saniye ya, burada bir sıkıntı var. Kendi odaklamasın. Abi ben indiriyorum, inmiyor aşağıya ya.
Hadi şunları havaya uçur. Bomba atlar. Bitir işini. Çantada keklik bunlar.
Ha, siktir.
<laughs> Al sana karma.
Silah. Gelen var. Sen motor nasıl?
İlerleme İşte oldu.
Çalışıyor mu?
Evet, hadi gidelim artık.
Hadi hadi.
Hey, kayalar ileride.
Önümü zor görüyorum. Siktir. Kurtul şunlardan.
Elimden geleni yapıyorum. Nathan çabuk.
Sıkı tutun.
Sağdalar. Dikkat, dikkat.
Siktir.
Nathan!
Büyük gemi ağzımıza tükürdü.
Nathan. Nathan. Seninle ne yapacağız biz? Bunları dinlemekten sıkıldın, ben de yapmaktan sıkıldım. Arkadaşlarınla geziye gitmek yerine hafta sonunu benimle burada geçireceksin.
Çok da umurumda.
Evet, sorunun kaynağı da bu zaten.
Anlamıyorum niye bir tek ben ceza alıyorum?
Kavgayı sen başlattın.
Kitabımı geri vermiyordu ama.
Sana onları odana bırakmanı söyledim. Bir suçlu varsa o da sensin.
Kitabıma el koymaya hakkı yok ama değil mi?
Peki bu sana arkadaşına yumruk atma hakkını verir mi?
Mesele sadece kitap değildi.
<laughs> Kaşlara bak.
Neydi o halde?
Hiçbir şey. Günah çıkartırken anlatırım.
Ne yaparsam yapayım, kardeşinin gittiği o üzücü yoldan gitmekten vazgeçmeyeceksin. O kadar üzücü ki.
Hadi hadi uzatma.
Sam.
Işık tutuyor sen.
Gördüm seni.
Cezbedici macera. Hadi bakalım.
Çevresinden yukarıya.
Çevresinden mi yukarıya? O zaman buradan. Hop.
Pekala. Sessizce ve çaktırmadan.
Hadi çaktırmadan gidiyoruz.
Hay aksi.
Bu tip çocuklara el uzatmamız gerekmez mi?
Bu sırada sorumluluğumdaki onca çocuğu ihmal ediyorum.
Ne yapmamı istersiniz?
Bence her şey ortada.
<laughs> Ama ondan hala ümitliyim.
Gerçeklerden kaçamazsınız.
Bakın, sabah onunla konuşacağım. Tamam mı?
İyi geceler peder.
İyi geceler Rahibe Catherine.
Dizi gibi ya, gerçekten çok güzel bir oyun. Şuradan mı gideceğiz? Yok.
Kahretsin.
Şuraya geçelim bir bakalım ne var.
Hey. Bu benim dosyam.
Edward Nathan'ın kitaplarından birini eline salladığını ve çocuğu kışkırttığını gördüm. Büyük olan çocuğu yere devirdi. Ya işte bizim adamımız bu. Hadi bırak onu, bırak gidelim. Hadi lan kadın, deli kadın. İçeride sigara içilmez, bu kuralı bilmiyor.
Rahibe Catherine.
Ah, ay aksi.
Ah, Rahibe Catherine. Yine anahtarlarımı unutmuşum. Kapıyı açar mısınız?
Geliyorum peder.
Hadi.
Aslında kolu bağlayıp mı oynasak bunu ya?
Çok az kaldı.
Hadi hadi hızlı ol hadi.
Sam?
Ah, arkanı kollamayı öğrenmelisin. <laughs> Hey, seni görmek güzel kardeşim.
Tamam.
Hey, bu da ne? Ciddi misin? Yine mi?
Önemli bir şey değil.
Belaya bulaşmayacağını söylemiştin.
Ama ikimize de laf sokuşturuyordu. Dedi ki babam değersiz olduğumuz için bizi bırakmış.
Belasız olmuyor.
Annem de cehennemdeymiş.
Nathan yapma. Sinirlendiğini bildikleri için söylüyorlar. Tamam mı? Gülüp geçmeyi öğrenmelisin.
Sen gülmezdin.
Yaptığımı değil dediğimi yap. Al. Hasta olacaksın. Pekala.
Peki senin burada ne işin var? Rahibeler seni görecek olursa polisi ararlar.
Sana bir şey verecektim ve Noel'i bekleyemedim.
Ne?
Dışarıda.
Hani beladan uzak duracaktık?
Ama bu bir istisna.
Hı hı. Çok güzel atlayış.
Hadi, hadi. Tanrım, çok hafifsin. Rahibeler seni beslemiyor mu?
Ah.
Mekan boş gibi duruyor. Nerede herkes?
İncil okumasında.
Evet, onları hatırladım. Peder Dafi ne alemde?
O aralarındaki en iyi insan. Gelip bir merhaba de.
Ah, suçluluk hissetmek istemiyorum. Bu tarafa. Evet, gitgide yaklaşıyoruz. Ah, kolay oldu.
Aynen ya, çok kolay.
Kahretsin.
Açık bırakmamışsın.
Açık bıraktım. Yani açık bıraktığımı sanmıştım. Boş versene, yukarı yoldan gideceğiz.
Yukarı yol mu?
Sen peşimden gel. Şimdi seyret.
Oh.
Ve yukarı yoldan gidiyoruz.
Bunu daha önce yaptın mı?
Bir iki defa. İşte hadi. Sıra sende.
Peki sen neler yapıyorsun?
Çoğunlukla çalışıyorum.
O kızla hala çıkıyor musun?
Kimle? Ha, Crystal. Ha, bir dargınız bir barışık. Şu an yine dargınız.
Tamam. Cesaret yoksa zafer de yok.
Oh, oh.
Hey, kafaya takma. Atlayabilirsin. Hadi Nathan. Ha!
Ah!
Aynen ya. Atlayabildik, neredeyse ölüyorduk.
Oh, işte. Abartmaya gerek yokmuş.
Evet. Hiç yokmuş.
Yanımdan uzaklaşma. Havalı ama ha.
Evet, ne demezsin.
Hadi bu taraftan.
Aynen, çok havalı.
Tam arkandayım.
Hey, bir atlayış geliyor.
Tamam.
Tamam. Tam ortasından. Yavaşça ve dikkatlice.
Ah!
Aman be. Bu günah mıydı? Bence günahtı.
<laughs> Bence. <laughs>
Hazır mısın Tarzan?
Evet.
Buyur öyleyse.
Bir gel bakalım eşek.
Hey, Çan Kulesi'nden hadi.
Hadi bakalım. O gidiyor. Aa, yanlış tuşa bastık. Şu çanları çalalım mı?
Güzel manzara ha?
Evet. Fena değil. Sen daha önce buraya çıkmış mıydın?
Özellikle bu çatıya mı? Hayır.
Ama nereye gittiğini biliyorsun öyle değil mi?
Az çok diyelim.
Çok da bilmiyor gibi ya, bakalım.
Burada bekle ve beni izle. Oo, oo, oo.
Biz de mi atlayacağız?
Sıra sende.
Peki.
Hadi bakalım.
Tamam başla hadi. Çok fazla düşünme yeter.
Lanet olsun! Ah!
Tuttum. Hadi.
Yine zor atladık. Her zamanki gibi.
Hadi.
Abi değil düşman ya bu sen.
Başardım.
Evet. Başardın tabii.
Aynen başardık, doğru söylüyorsun.
Hadi beni takip et. Bak ne diyeceğim. Bunu sen de ne istersen.
Hadi deneyeyim bakalım.
Gerçekten mi?
Evet gerçekten. Ben peşinden geleceğim. Aferin sana Nathan.
Tamam. Hadi bakalım. Oh! <laughs> Tamamdır.
Şimdi ne yapacağız?
Tamam. Önden buyur. Şimdi de aşağı.
Ah.
Hadi bakalım, aşağıya indik.
İşte bu kadar.
San
Dışarıdayız.
Ah.
Francis 1016.
Pekala.
Nasıl buldun? Ha?
Vay, 250 cc'lik mi aldın?
<laughs> 250 mi? Ne saçmalıyorsun sen? Hayır, bu 500 cc ikiz motor.
Kesin bunu da çalmıştır.
Hadi canım.
Evet.
Nereden çaldın?
Hey.
<laughs>
Ayıp oluyor. Ama bak sana kanıtlayacağım. Ben çok değiştim. Bunu alın terimle satın aldım. Gel hadi otursana. Ne?
Sen böyle bir numarayı sadece bir şeyi düzeltmek için yaparsın.
Olması gerekenden fazla akıllısın biliyor musun? Pekala. Ben bir işe girdim Nate. Maaşı iyi. Bayağı iyi ama şehirden bir süre ayrılmam gerekiyor.
Ne kadarlığına?
Aşağı yukarı bir yıl. En fazla. Sen farkında bile olmadan döneceğim ama, tamam mı?
Yani beni ekiyorsun.
Hadi ama duygusallığa gerek yok.
Sanki beni yetimhanede bıraktığın yetmiyormuş gibi. Söylesene, bunu bana nasıl yaparsın?
Dur biraz, senin için yapıyorum. Parayı ikimiz için kazanıyorum Nathan. Ve birkaç yıl sonra buradan çıkınca...
Ne? Birkaç yıl mı dedin? Beni de götür lütfen.
Götüremem, kendimi zor idare ediyorum.
Ben de çalışırım.
Sen yetimhaneyi beğenmiyorsun ama...
Tahmin bile edemezsin.
Evet, en iyisi şimdilik orada kalman kardeşim. Tamam mı? Nathan, bana güvenmelisin.
Bu hiç adil değil.
Hey.
İzleyen arkadaşlar.
Hayatımız da hiç adil olmadı. Ama hallettik. Değil mi?
Nasıl, güzel mi?
Evet.
Seste falan problem var mı?
<sighs> Aslında motor bugünün tek sürprizi değildi. Ve sıradaki sürprizi bozacağım.
Nedir?
Annemin eşyalarını buldum. Babamın sattığı her şeyi, alıcıyı izledim.
Bak eğer amacın beni mutlu etmekse...
Hayır, yemin ederim doğru.
Nerede peki?
Şehrin diğer ucunda. Gidip almaya ne dersin peki?
Aslında çalmaya yani.
Eğer bizimse çalmış sayılmayız, değil mi?
Aynen.
Polislerin böyle düşünmeyeceğinden eminim.
O zaman biz de yakalanmayız. Hazır mısın?
Çalıştır bakalım, sesini bir duyalım.
Hazırım tabii.
Yakalanmışız muhtemelen. <laughs>
Esto va a estar más fácil de lo que esperaba, ¿eh? <laughs>
Bundan daha iyisini yapmalısın ahbap.
Acabemos con esto.
Hadi yapabilirsin.
¡Rómpele el brazo!
Yavaş yavaş.
¡Pégalo!
Hadi muéstrale al gringo quién manda.
<laughs> Chingada, este gringo sabe pelear, ¿eh?
¡Elimínalo! Sağ olun beyler.
¿Te gusta esto? ¿Eh?
Déjalo sin dientes.
Tú lo empezaste, pero yo voy a acabar.
Hadi amigo.
Ne güzel koydum ya.
¿Está? A ver cómo te sales de esta, cara.
No dejes que tu tipo te gane, Gustavo.
¿Qué tal esto?
Bıraksana.
¡Agárrenmelo!
Bu nasıl ama?
Al sana.
¡Lucha como un hombre!
Of.
Pekala. Gustavo. Bunu sen istedin.
Yavaş ahbap.
Buradasın şimdi.
¡Derrota a ese gringo, amigo! ¡Toma esto, pendejo!
¡Puedes hacerlo! ¡Rómpele el cráneo, amigo!
Esto es por meterte con nosotros.
Oo, bu çok iyiydi.
Ahora sí, pendejo. Te vas a arrepentir.
¡Derríbalo!
Te voy a matar, come mierda.
¡Puedes hacerlo!
Te voy a cerrar la bocota, gringo.
¡Rómpele la cara!
Çekilsene be!
¡Ya basta!
Acaba basılı mı tutacağız? Basacağız.
Ne oluyor be? Salaklar!
¡Suéltenme!
Hey, biz kavga etmiyorduk ki. Ha öyle değil mi ufaklık?
Aynen.
Te voy a matar, gringo, come mierda.
Konuşuyorduk.
Hey bana bak ufaklık. Yeterince büyüdüğünde ara beni.
Te voy a sacar tiras por el culo.
Solitaria! Carlayo!
Te voy a estar esperando aquí, ¿eh?
Abre.
Hadi yapma. Burada ne kadar kalmam gerekecek? Ha? Tuvalet nerede?
İçindesin zaten. Tadını çıkar.
Çıkarırım. Gracias.
Bu nasıl bir yer ya?
Kalk hadi.
Ah be, çok da güzel bir rüya görüyordum ha. Ah.
Hey hey. Tamam, sakin ol. Ah. Tamam, sakin ol.
İkinci bölüme başladık.
No me dejes ahí adentro de nuevo.
Burada bitirelim bu yayını.